İyi akşamlar dostlar. yirmi Ekim iki bin yirmi beş Karanlık Oda'da en çok artan ve azalan hisselere şöyle hızlıca bir bakış atalım. Bu arada Karanlık Oda'nın tarifine şöyle yapalım. Saat on sekizde on sekiz sıfır beş arasındaki gerçekleşen seansa Karanlık Oda'da adını veriyoruz arkadaşlar. Burada eşleşmeler sonradan gözüküyor ne olup ne olmadığı ve hemen bakalım neler var. Arkadaşlar Reeder Karanlık Oda'da en çok artan hisse olarak karşımızda yüzde bir nokta elli beşlik bir artışla on lira kırk altıdan kapattı. Yataş yüzde bir nokta kırk beş, Adgeo yüzde bir sıfır sekiz, E-Bebek yüzde bir sıfır iki, İsvaş bir sıfır bir olarak Karanlık Oda'da kapatan hisselerken Karanlık Oda'da arkadaşlar negatif kapatanlar Gimtaş yüzde iki nokta yirmi dört Karanlık Oda'da eksi kapatmış. Gıpta yüzde bir seksen bir, Esen'e baktığımız zaman bir virgül seksen, Kutbu bir virgül yetmiş iki, Safkar, B M S C H, İhlas Gazete ve P Kart'ta, Plastik Kart'ta arkadaşlar yüzde bir üzerinde negatif kapatan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Tabloyu şöyle aşağı doğru çekeyim. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız arkadaşlar.